Alaçatı'dayız.
Evet, birazcık dinlenmeye geldim. Akşam konser var.
Evet.
Gündüz de ben gözlük çok seviyorum.
Hı hı.
İşte gözlükler, gözlükler, alışverişler. Birazcık hava alacağım, Alaçatı havası. Ondan sonra akşam konsere gideceğim.
Evet, çalışırken biraz ufak ufak tatiller de yapabiliyor musunuz Ersay Bey?
Ya işte bulduğum zaman yapıyorum böyle bir 2 saat, 3 saat. Bugün mesela ilk defa bir suya girebildim.
Yazarlığınız, kaleminiz çok ön plandaydı ama son bir yıldır özellikle sahneler, evet konserler çok fazla.
Evet. Konserler çok yoğun oldu. Çünkü dedim ki Başar'a, ben artık dedim dinleyicimle buluşmak istiyorum. Uzun süredir hep stüdyoda çalışıyordum. Başar'la birlikte bir karar aldık ve bu sene itibariyle konserlerimizi açtık artık. Bol bol konsere gidiyoruz. Hop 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 stüdyoda çalışıyorum, üretiyorum, üretiyorum, üretiyorum. Ondan sonra tekrar konserlere geliyorum. Alıştım aslında çünkü müzisyenlik döneminde de zaten bu temponun içerisinde hatta daha fazlasında çok çalışıyordum. Bayağı bir zaman aldı. Şimdi tekrar o tempo, koşturmaca devam.
Yeni şarkılar da hazır.
Var, hazır. Hadise'nin şarkısı hazır. Ondan sonra sevgili Hande'nin şarkısı hazır. Benim bir şarkım var, çok yakın zamanda sizlerle buluşturacağım bir sürpriz. Ondan sonra onun haricinde yeni projeler var. Yeni isimler var. Yeni tatlı kardeşlerimiz, genç isimler. Onun haricinde birkaç proje daha var. Zamanı gelince size açıklayacağım. Çok güzel gelişmeler oluyor.
Evet, arkadaşlarınız arayıp ya bu şarkıyı da bana verseydin dediği oluyor mu? Ya da en güzel şarkıyı kendine saklamışsın.
Ya onu hiç söylemiyorlar sağ olsunlar. Çünkü onlara da en güzellerini veriyorum. Ben kendi şarkılarım kendi tarzımda oluyor. Onların şarkılarını onların tarzına göre yaratıyorum. Onların şarkılarını kendim okumuyorum zaten. Ne kadar güzel olursa, ne kadar hit olursa olsun. O konuda çok prensipliyim. Ben paylaşmayı daha çok seviyorum zaten. Yani kendi şarkılarımı yapıyorum ama başkalarının da şarkılarımın hit olmasını ve onların söylemesi beni daha çok mutlu ediyor açıkçası.